Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün arkadaşlar pazar akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben. Can dostu, sevgili arkadaşımız Eylem hanımefendiye. Aşağıda da diğer arkadaşlar. Tabii ki belediye gelince artık korkuyorlar. Bugün barınağı ziyaret ettik arkadaşlar. Buradaki siyah koca olanı almışlar. Bir yere koymuşlar. Hemen onu ben üstüme kayıtladım, söyledim. Ondan sonra hırçın kızı gördüm. Gülen yüzü gördüm. Tamam, üçünü bir araya koyalım. Onlar bir arada dursun dediler. Yavruları gördük. Yavruların da durum iyi. İki ayrı odadalar. Yani dört odalı iki yerdeler. Pansiyoner gibi düşünün. Orada duruyorlar. Mamaları, suları var fakat mutsuzlar. Doktorlara da söyledim. Veteriner hekimlere sağ olsun. Onlar da biz multivitamin veririz dediler. Enjeksiyon yaparız. Konservelerini döktük güzelce. Durumları iyiydi arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Yukarıdaki telimiz de iyiydi. Fakat yine bize dediler ki hocam senin yukarıda beslediğin çamın oradaki arkadaşlarla ilgili şikayetler var. Onları da buraya alacağız. Yani benim de haberim olsun, kontrollü alalım dedim. Yani insanlar niye böyle yapıyorlar? Her şeyi şikayet ediyorlar. Saldırı yok, ısırma yok, dağ başı burası. Bunun kime ne zararı var bilmiyorum, bilmiyorum. Yani içim volkan gibi kaynıyor, kaynıyor. Söylemek istediğim çok şey var ama söylememeliyim. Onu da biliyorum. Çünkü o kadar orada tellerin içinde gördüğünüz 23 arkadaşımız var. Aşağıda 10 yavru var. Bir tarafta da 4 tane var. Küçük küçük yerin içinde. Bunların hepsi bize bağlı yaşıyor. Yani benim üstüme kayıtlı olduğu için benim yaşamam lazım. Her gittim geldiğimde kontrol ediyorum, bakıyorum. Seviyoruz, mama konserve döküyoruz. Yani o yüzden benim hep sakin olup, hep sakin olup, hep alttan almam gerekiyor. Yani ama içim yanıyor, içim parçalanıyor. Kan kussam bile kızılcık şerbeti içtik diyorum. Çünkü artık onlar da biliyorlar. Sokakta köpek istemiyoruz diye valilik gene bir kararname yayınladı. Okullar açılasıya kadar Ankara'daki tüm köpekleri toplayın diye söylemiş. Hocam o yukarıdaki 8 köpeğinizi alacağız dediler. Ben de dedim bari içeridekileri alın. Ondan sonra 6 tane var. Kırık bacağı ne olur bana da haber verin. Ben de onu dedim götürürüm, götürebiliriz. Öyle kaldı. Bu arkadaşlar da var. Bunlar da biliyorlar ama bunlarla ilgili bir şey var mı? Olur. Bakalım zaman ne gösterecek. Lütfen bu uzun videoları seyredin arkadaşlar. Çok rica ediyorum. Ne olur. Bol bol yorum yazın. Beğenin. İzleyin. Ne olur bir avuç mama olsun arkadaşlara. Her günümüz son günümüz diye geliyoruz. 13 senedir besliyoruz. İnşallah devam eder.